Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Selamünaleyküm. Tekrar size yeniden Cansu Hanım'ın evinde turşu yapmıştık. Yeniden burada turşu yapacağız. Caner ve evet, biber turşusu.
Biber turşusu bu sefer.
Cansu ve Caner'in dünyasına hoş geldiniz.
Bugün Allah nasip ederse biber turşusu yapacağız.
Evet.
Volkan Bey acı biberleri çok seviyor.
Evet.
Şöyle gösterelim. Burada bizim öncelikle hani bu 3 baş sarımsak.
Malzemelerimizi hazırladık. Evet.
Buna yuvarlak yuvarlak doğradık. Şurada bizim limon tuzumuz var. Nohutumuz var. Sirkelerim var aynı zamanda. Annem onu ayarlayacak.
Evet. Tuzumuz.
Kaya tuzum var benim burada. Biberlerim de burada. Bir kısmı da arkamda tabii.
Evet.
Annemin de elinde gördüğünüz gibi boş <laughs> kap.
Evet.
Şimdi nasıl yapacağız anneciğim, sen anlat bize hayatım.
Anneciğim şimdi bunları biberlerimizi yıkadık.
Evet.
Biberleri yıkadıktan sonra şimdi buradan dileceğiz. Bir saniye ben bir
Hı hı. Evet, şu an annem biberimi ortadan ikiye. Anne bölüyor musun? Alt kısmından bıçak atıyorsun.
çıtlatacağım. Nasıl istiyorsunuz siz?
Bakayım ben. Fark etmez anne ya.
Böyle çıtlatıyorsun.
Ha, çıtlat çıtlat, sorun değil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl güzel biberlerimiz yeşil yeşil maşallah bari olsun.
Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin.
Amin.
Başlarını alıyoruz.
Sağlıkla, huzurla, mutlulukla yemeği nasip etsin.
Evet.
Alt kısmına anne bir tane hem başını alıyorsun.
Evet, başlarını alıyoruz.
Evet.
Hafifçe böyle diliyoruz. Bu tam Antep usulü turşu basma.
Alt kısmına bıçak atıyorsun. Hı hı.
Evet. Böyle.
Hemen şöyle başını alalım.
Bakın saplarını alıyoruz.
Alt kısmını.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, eşinizden, dostunuzdan.
Amin sizlerden beraber inşallah.
Evet, hayırlısıyla. Evet. Evet, hayırlısıyla.
Ağız mutlulukla, sağlıkla, sıhhatle, sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle yemeği nasip etsin Rabbim inşallah.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle devam ediyoruz.
Hı hı. Teşekkür ederim anneciğim. Bu arada ben bugün dişçiye gittim. Kırılan dişime dolgu yapıldı. Çok şükür bin şükür. İnşallah bir ağrısız olmazsa doktor kanal tedavisine dönmeyiz dedi.
İnşallah.
Ama ağrısız olursa mecbur dolguyu iptal edip kanal tedavisine dönebiliriz dedi. İnşallah öyle bir şeye gerek kalmaz. Şu anda hafif ağrım var. Çok fazla konuşamıyorum. Mümkünse anne, <laughs> mümkün mertebe annemi konuşturuyorum.
Evet.
Sağ tarafım biraz uyuşuk. Şu anda konuşurken bile gerçekten zorlandığımı hissediyorum.
Biraz kırmızı. Bakın mesela bunları ayırmak istiyorum.
Hayır anneciğim.
Çünkü bunlar böyle kırmızı olduğu için ular.
Hı. Turşu oluyor değil mi?
Evet, ular. Bakın bu şekilde olanlar ular.
Tamam, ben yine pazardan ne bulduysam onu <laughs> aldım. Ya bunu bir kısmını bir marketten aldım. Bir kısmını pazardan aldım. Böyle ufak gördüm, hoşuma gitti, aldım böyle işte. 3'er 5'er kilo aldım.
Benim eşim biberi çok seviyor. Dedim Volkan'a sabah beni eşim dişçiye bıraktı. Kaan teyzesine bıraktı. Melike teyzesine bıraktı sağ olsun. Onu da bugün sabah vakti müsaitmiş. Normalde Melike okula başladı ama o müsaitmiş. O baktı bugün. Caner'i de yanına aldı. Caner'den birlikteler bugün. Ben de doktordan çıkıp işte halk eğitime gittim. Hatta yolda biraz çekim de yaptım. Onu da size gösteririm yine. Caner'den babası birazdan önce telefonla görüştük. İyiydi. Elhamdülillah akıllı durmuş biraz ama işte yine babasını biraz yormuş.
İnşallah.
Yapacak bir şey yok. Çünkü Caner çok yaramaz. Gerçekten durmuyor. Ne yapalım?
Bunlar ayırıyoruz.
Onu da ayır anneciğim. Tamam hayatım, onu da ayır.
Evet, ayırıyoruz.
Onu da ben doğrayıp difize atarım.
Onları dolaba, evet.
Evet, difize atarım.
Dolaba koysun.
Dolapta atarım ben onları doğrayıp. Bunları da bu şekilde annem hemen dedim bari turşuyu da götüreyim. Annem kursun dedi, nasıl yaptığını bana göstersin. Bazen hani bu turşunun üstü beyaz beyaz nokta oluyor böyle. Ona biz ebelendi diyoruz. Ebelenmemesi lazım turşunun. Olmaması için. Annem de maşallah elinde güzel bir sır var annemin. Barakallah, subhanallah diyeyim. Annem çok güzel turşu kurar. Kendininkinin, teyzemin, ablamın, komşuların. Ben de dedim bari anne dedim yani her yıl annem kuruyor turşumu. Ben de yine bir kışın içerisinde annem kurmuştu. Ben küçük bir deneme yaptım. Olmadı. Dedim yani artık yapacak bir şey yok.
Mesela bak, bunlar da büyük.
Anneme kurduracağım.
Büyük çaplı.
Anne o büyükleri özellikle koy.
Evet.
Onlara Volkan çok severek seçti.
Hayır, hayır, hayır.
Niye? Büyük ne olursun olur.
Olmaz. Yumuşar canım.
Hadi ya.
Evet. Yumuşar.
Aa, bakın bir şey daha öğrendim. Bakın bunlar büyük, bunlar olmazmış.
Yumuşar.
Bunlar olmazmış. Bunlar yumuşar diyor.
Onlar genç irisi değil. Biraz artık yaşlanmış.
Ha öyle mi? <laughs> Eldekiler ne oluyor?
Evet.
Genç resim oluyor. <laughs> Hayır hayır ya.
Bak bu olur mesela. Bu biraz oldu.
Değil mi?
Evet.
Ama bak başını koparırken bile tıkır tıkır ediyor. Ne kadar güzel.
Evet. Evet.
Maşallah taze kadınlar kapış kapış etmiş ya. Tüm marketten, iki marketten böyle ikişer kilo aldık. Bir de pazardan aldım böyle ikişer kilo rast geldim.
Mesela bu da gitmiş.
Hı hı. Hayır anne sen kafana atma. Oraya ben doğrayıp difize atarım.
Evet.
Dedim bari annemi de dişçiden çıktıktan sonra halk eğitime gittim. Oradan geri eve geldim. Kaan'ı aldım. Annem geldi. Melike okula gitti. Annem geldi. Şimdi ben turşuluk malzememi de hazırladım. Böyle güzel bir annemin camının önünde çiçeklere var böyle. Çok şükür bin şükür. Dedim burada bir çekim yapalım dedim anneme. Sağ olsun annem beni kırmadı. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi biberlerimizi hazırlıyoruz.
Evet, senin dişin ağrıyor diye açılışı bana yaptırdın canım.
Evet aynı şekilde.
Evet.
Ama ona rağmen yine de konuşuyorum.
Heh. Şimdi benim öğrencilerim ne diyecek? Hocam turşu çekimini atmış diyecekler.
Annem de bugün annem halk eğitimde, annem dikiş nakış öğretmenim yani mefruşat öğretmen annem. Annemin kursu açıldı. Annem sosyal tesiste çalışıyor. Annemin kursu açıldı, artık darısı da bana olur inşallah diyorum.
İnşallah, inşallah hayırlısıyla.
Hayırlısıyla.
Evet.
Şu anda hazırladığımız biberler kaplarında.
Evet, şöyle göstereyim.
Evet, kaplarında.
Şöyle göstereyim.
Evet, turşu
Bunların böyle annem alt kısımlarına ve bıçakla hemen şöyle bir kesik attı. Şu alt kısımlarına biberlerimizi de böyle kaplara koyduk. Burada malzememiz vardı zaten. Anne sen şu an ne yapıyorsun hayatım?
Şu anda 5 bardak çay bardağıyla tuzu koydum. 1 bardak limon tuzunu koydum. Yarım çay bardağı şeker ekliyorum.
Şimdi 5 bardak tuz koydun.
Evet.
Yarım çay bardağı limon tuzu.
Evet.
Evet, şeker ne kadar demiştin?
Yarım çay bardağı.
Yarım çay bardağı da şeker koydu.
Evet. Yarım çay bardağı şeker koydum.
Evet.
Şöyle ölçelim.
Onu getir anneciğim. 1. Mayalanması için nohut koyuyoruz.
Evet. Şöyle.
Şöyle yapayım.
2 bardak çünkü biraz da üzerlerine ayrıyeten koyacağız.
Hı. Evet. Ama bunu ağzını açmadım ama ben.
Şimdi
Açayım anneciğim.
bir saniye hemen.
Kaan, o sarı kapağı getir anneciğim. Getir aşkım, teşekkür ederim. Kaan Paşa uykudan uyandı. Hii, elindeki ne var anneciğim, onu bana ver. Annem eline dikkat et anneciğim.
Şimdi boşaltıyoruz.
Şöyle yapalım. Turşumuzun kıvamını hazırlıyoruz. Suyunu yani. Şimdi anneciğim biz şimdi 3 litre sirke döktük. Yani 4 şişe ettik. Çünkü bizim her şeyimiz bizim 750 gram.
Evet.
Şu anda 3 litre sirkeye ne kadar su koyuyoruz anne?
6 litre su koyacağız.
6 litre su.
Evet.
Yani 1'e 2 kıvamlı koyacağız.
Evet, evet.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi hasadıyla, mutlulukla, aşkla, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle bilmeye nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bu videoyu izleyenlere yararlı olacağımı düşündüğüm için böyle güzel videolar çekmek istiyorum. İnşallah herkese yararlı oluyorumdur. Anneciğim gel bebeğim.
3, 4,
Evet, 4. Anne elindeki senin 1 litrelik mi?
evet.
Yani 3 litre sirkeye o zaman 6 litre su koyacağız.
5,
Özellikle benim bu biber turşusu tarifimi bekleyen o kadar çok izleyicim var ki anne.
6.
Tamam, 6 litre suyumuzu da koyduk.
Evet.
Bunu anne şimdi şeyin içerisine mi koyacağız? Kapların içerisine mi koyacağız? Samırsağı atmadın anne.
İçine değil anneciğim.
Şöyle yapayım.
Şöyle.
Efendim anneciğim. Anneciğim hakkını helal et, seni çok yordum. Okuldan geldi annem. Bir yemek yedi, bir de namazını kıldı kadıncağız. Bayağı bir yordum annemi. Hakkını helal et anne. Aynı zamanda bamya çekimi de yapıyoruz annemden. Yani böyle tek turşu değil. Bu arada annem hemen sarımsaklarını şöyle gördüğünüz gibi üzerine döküyor.
Sarımsağı ne kadar bol olursa o kadar güzel olur.
Evet. Hı hı. Arkada da küçük bir kavanozumuz var anne, unutmayalım. Efendim anneciğim. Hı hı. Yendim mi ya?
Bu da bir yerlerde
Tamam. Çünkü arkada bir tane daha bizim 5 kiloluk bir patlakta bir tane daha şeyimiz var. Biber kabımız var. Tezgahın üzerine ancak aşağı sığdırdığım için bunu arkaya koydum.
karıştıracağız.
Anne üstte var bak orada kepçe hayatım. Şöyle size güzel bir annemin camından güzel bir manzara vereyim. Şöyle park manzarası. Annemin parkta şurada köşede. Şu anda kıvamı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim anneciğim.
Bak iyice eriyor.
Eriyor değil mi anne içinde? Oğlum susar mısın Kaan? Arkadan radyo açmış gibi hissediyorum kendime. Efendim. Peki anneciğim. Tamam anneciğim. Anne kuşları nasıl güzelmiş senin.
Bak eriyor canım.
Burada böyle annemi görüyor musunuz? Pembiş pembiş kuşlarını. Çok güzel. Anne şu da
Çiçeklerimiz çok güzeldi ama maalesef
maalesef Beyza Nur'un katliamına uğradı. <laughs>
farkında olmadan peynir ayar suyunu çiçeklere vermiş.
Beyza Nur Hanım.
Ama bilmeyerek.
Biliyorum canım.
Evet, bilmeyerek çok üzüldük. Ancak bunları kurtarabildim.
Ya burası benim annemin o kadar yeşillikti ki, o kadar güzel çiçekleri vardı ki. Bence anne biraz nazar değdi ya. Gerçekten.
İçli dışlı olduğu için
Galiba hem balkonun dışında vardı çiçek hem de burada vardı. Yani acaba diyorum çok güzeldi de hani böyle <laughs> nazar mı değdi falan diyorum.
<laughs> hayırlısı olsun. Ama üzüldük çünkü onlar da bir canlı.
<laughs>
Çok üzüldüm.
Evet. Ama gerçekten bunlar da güzel duruyor anne ya maşallah.
Yeniden de hasta olduğumuz için yenisini alamadım.
Hı hı.
İnşallah hayırlısı.
Artık yaz anne.
Şimdi bak. Bunlar hazır.
Hı hı. Bu arada ben çekmiş olduğum videolarımın ilk bir dakikasını Instagram'da da paylaşıyorum. Buradan da takip edebilirsiniz beni.
Şöyle yapayım anneciğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ağız tadıyla, mutlulukla, sağlıkla, sıhhatle, sevgiyle, saygıyla hoş görebilmeyi nasip et.
Amin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Annem gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Kaan buraya gel oğlum. Gel anneciğim, gel aşkım.
Alttan da buharla birlikte alıyorum.
Hı hı. Maşallah. Hatta ben şöyle mi yapayım?
Şimdi birer avuçta yeniden, evet, koyduğumuz şekerle birlikte bu maya oluyor canım.
Evet, nohut atıyorsun. Evet anne. Hatta ben sirke yaparken aynı şekilde yapıyorum.
Evet. Yeniden ne yapıyorduk?
Su koy.
Yüreğinin soğuması için
Evet.
sade soğuk suyu koyuyoruz.
Evet. O zaman şu anda 7 litre su koymuş olduk.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Turşunun yüreği yanar. Bunu senden duymuştum. Hiç duymadım daha önce böyle bir şey.
Anneannenden.
Anneannem.
Rahmetli anneannen. Evet, mekanı cennet olsun.
Amin.
Nur içinde yatsın.
Amin. Amin. Abi Mahmud'u makamından ailesine, Efendimiz'e komşu etsin inşallah.
Amin. Amin. Bu tamam şimdi.
Hı hı.
Diğerini de alalım.
Şöyle yapayım anne, onu ben çekeyim be. Şöyle yapayım be. Bismillahirrahmanirrahim.
Yalnız ben göz kararı yapıyorum.
Benim için annem şu anda ölçüye döndü.
Kesinlikle tadına bakmadım.
Evet.
Senin için bu ölçüyü kullandım. Şu anda da kesinlikle tadına bakmadım. Ama eminim muhteşemdir.
Hey anne, aşçı kız olmak kolay mı? Aşçı torunu olmak. Yine.
Bu da tamam.
Bu da tamam. Bir tane de arkada vardı anne, onu da al istersen. Ben sana yardım edeyim anneciğim. Bu arada bu biberlerin hepsini Volkancığım yiyecek. Çok seviyor benim eşim acıyı. Özellikle markette seçtik bunları biz. Sağ olsun annem de çok güzel kuruyor.
Şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel alışkanlığımız.
Anneciğim ellerini dert görmesin. Allah razı olsun.
Afiyet şeker olsun.
Anne, evet.
Ben henüz kurmadım daha turşuyu.
İlk benim turşumu kurdun değil mi anne bu yıl?
Evet, evet, evet.
Annem sabah saat 9'da ders başı yaptı. Saat 9'dan 2'ye kadar ders anlattı. 2 mi anne, 2.30 mu sizin çıkışınız?
2'ye 20 kala.
Annem sağ olsun geldi. 2.30 gibi evde oldu. Ve hemen bir yemek arası tekrardan çekime başladık. Bayağı bir annem yoruldu ama Allah razı olsun.
Ben pazara gideceğim daha.
Hadi ya. Ay annem ben seni bugün çok yordum o zaman. Hakkını helal et.
Helal olsun anneciğim.
Allah seni başımızdan eksik etmesin, babanı da başımızdan eksik etmesin. Rabbim sizlere Mahmud makamının ailesine, Efendimiz'e komşu etsin. Son anınıza kadar aklınıza, fikrinize Rabbim mukayyet olmayı nasip etsin.
Amin.
Sağlık, sıhhat, afiyet versin. Evlatlarının, torunlarının, gelininin, damatlarının, kızlarının gününü göresin anneciğim, babacığım inşallah. Amin, amin, amin diyelim sayın izleyicilerim. Şu anda gördüğünüz gibi turşularımız da hazır oldu. Çok şükür, bin şükür. Yani bu turşulardan ben de yiyeceğim ama Volkan kadar yemiyorum. O çok seviyor. Annem babam için hatta bu turşuyu değil mi? Hani sen kerece yatırıyorsun.
Evet.
Annem babam için turşuyu kerece yatırıyor.
Özel yapıyorum ona ben.
Evet, acısını alıyor.
Şimdi bunu yaptık böyle.
Hı hı.
Tamam mı?
Evet anneciğim.
Sonra üstteki suyun karışması için bak.
Hı hı. Yine daha önceki videomuzda olduğu gibi yan çevirdik.
Evet. Evet.
Tam ters çevirdik.
Çevirdim bak. Hava kabarcıkları çıkıyor ve karıştı.
Evet. Hı. Şu anda tamam.
Evet. Şimdi bunun üzerine birer parça daha koyabilirsin.
Evet.
İstersen bastırırsın.
Şey diğerine sarımsak koyacaktık.
Şimdi bunlar iner, evet iner.
Hı hı.
Sen artan sudan yarın sabah korsun. Çünkü arabayla götüreceğin için bu yükselir, araba batar sonra.
Evet anne. Ay yok yok, araba batmasın. Sirke kokar sonra. Turşu kokar. Bu arada mutfağımızın tezgahın üzerinde dağıtlığına bakmayınız. Bulaşıklarımızı yıkadık ama acil hemen bir yandan annem bamya yemeği yapıyor. Onun videosunu ayrıyeten çekiyorum. Bir yandan böyle turşu kuruyoruz. Bir de Volkan acil bir işi çıkmış. Gideceğiz. Cansu çabuk ol diyor.
Bunun kapağı
Anne o diğeri bence. Hah. Ay anneciğim, Allah razı olsun.
afiyet olsun.
Eline koluna sağlık. Annem, o kumandayı niye aldın sen?
Olmadı.
Niye aldın aşkım?
Olmadı dedi ya.
Olmadı.
Allah, kumandanın pilini çıkarmış.
Tabii onları açma. Onları açma. Dede gelip o zaman kızıyor.
Anne onu da yatırdın değil mi anne? Onu da bakayım ben bir.
Hangisi yaptı bunu diyor. Evet. Şöyle bir de döndürüyorum ki içindekiler hepsi karışsın. Aşağı doğru insin.
Hı hı.
Tamam.
Allah razı olsun anneciğim. Rabbim masada bilmeyi nasip etsin inşallah.
Bak farkındaysan bu da aşağı doğru azaldı.
Hı hı.
Şimdi bunları yarın bir gün sonra, yani yarın bu zaman biraz çeker aşağıya iner.
Evet.
Hafifçe bastırırsın. Kapak getirmemişsin bunların içlerine.
Ha evet, ama evde var.
Kapak almış mıydım?
Evde var anne.
Evet.
Hı hı.
Ona göre. Tamam.
Hı hı. Tamam canım.
Tamam.
Onu da kapatalım.
Evet.
Allah'ın izniyle.
Evet anneciğim, turşularımız hazır. Şöyle önüne koy turşuları. Annem onu da yatırıyor. Şöyle gösterelim. Ters çevirdi.
Şöyle.
Çok şükür bin şükür Rabbim hastalığı bilmeyi nasip etsin. Annemin turşusu gerçekten çok güzel oluyor. Hıyır hıyır. Böyle kıtır kıtır.
Evet canım.
Hıyır hıyır demiyor. Kıtır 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 kıtır.
Evet.
Kıtır kıtır.
Yapma anneanneciğim.
Kaan lütfen anneciğim.
Evet.
O dedenin kumandası. Hii, ne olursun onu bana ver.
Afiyetle gel anneciğim. Güzel bir kış geçirmeyi nasip etsin Rabbim. Cümle Muhammed evladına da, sizlere de, hepimize de ağız tadıyla, torunlarımla, damadımla yemeği nasip etsin.
Amin. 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 Seni bu tarafa alayım anneciğim. Amin annem. Seni bu tarafa alayım. Tekrardan bir sondan kapanış yapalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kalan sirkeleri de hemen kıvam yaptık. Bunu da evde ben Allah nasip ederse inşallah markete gidersem ya da pazara gidersem bir şekilde salatalık alacağım. Salatalık turşumun da kıvamı hazır. Rabbim rast getirsin diyorum. Kanalımızda kalın ve Cansu Caner Dünyası'na abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ihmal etmeyelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi artan sirkelerimi de annem bana kıvam hazırladı. Ben salatalık, küçük turşuluk salatalık göremedim markette ya da pazarda. Kornişon turşusu. Şu anda benim kıvamım hazır. Allah nasip ederse de bunun içerisine kornişon turşularımı atacağım. Gel Beyza'nı göster, çek bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi kıvamım hazır. Rabbim rast getirsin inşallah. Bunu da hemen şöyle bir saklama kabım var. Bunun içerisine koyup eve götüreceğim. Anneciğim buraya gel tatlım, gel aşkım. Gel bebeğim gel. Annesinin canım benim, canım annem. Annemin ellerine kollarına sağlık. Anneciğim okuldan geldiğinden beri gerçekten çok yoruldu. Ama bana güzel bir turşu yaptı. Elhamdülillah. Aynı zamanda biz bamya da yaptık.
Afiyet olsun.
Onu ayrıca bir vlog olarak hazırladım. İnşallah onu da ayrıca bir paylaşım yapacağım. Kanalımızda kalın. Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Unutmayınız. Güle güle.
Görüşmek üzere. Canım annem.
Hoşça kalınız.
Sultanım annem.